Merhaba, ismim Serdar, elektronik yüksek mühendisiyim, şirket kurucu ortaklarındanım. Takımımız şu anda altı kişi, yapay zeka konusunda uzman mühendis arkadaşlarla çalışıyoruz. Projemiz ne? Hologram görüntüsü ve yapay zeka teknolojisine sahip akıllı araç asistanı. Özellikleri kamerayla yüz tanıma, duygu tanıma, duyguya göre öneri sunma, sorulan sorulara cevap verme, çeviri yapma, mail atma ve burada sayamadım daha birçok özelliği yerine getirebiliyor. Peki neler yaptık? iki bin on dokuzda TÜBİTAK bin beş yüz yedi Ar Ge desteğini almaya hak kazandık. iki bin yirmide ürünümüzü ortaya çıkarttık. iki bin yirmi birde KOSGEB desteğini almaya hak kazandık. Gelir modeli olarak öncelikle B iki B, sonrasında B iki C düşünüyoruz. üç boyutlu hologram ya da iki boyutlu e- ekranlara entegre olarak satış yapmayı planlıyoruz. Müşteri hedef kitlemiz öncelikle V I P design firmaları, TOGG, yerli otomobil, binek ve ticari araçlar. Halihazırda mevcut müşterimiz Alman Klassen firması ve Design Web firması. Hey Dizi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Merhaba, daha detaylı bilgi almak isterseniz dizi assistant nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.